Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ay ters çevrilmiyor. Düz oynayamam ben. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ayarladım. Şimdi Survivor'a başlıyoruz. Başladık. Ne yazalım? Türk var mı yazalım? Türk var mı yazdım? Arkadaşlar Survivor'a birazdan başlayacağız arkadaşlar. Aa düştüm. Kendime attım. Kendime attım, düşmedim arkadaşlar. Hmm. Aa şu ne güzelmiş. Kafasındaki şey. Hmm. Allah, kendimi bir sefer daha attım. Onlar nasıl öyle duruyorlar arkadaşlar? Hmm. Hadi ya. Başla, başla, başla. Başlıyor galiba. Yeni oynuyorum ya. Başlayayım mı? Başla, başla. Başla. Başlıyor. Başlamıyor. Başlasana. Geçmiyor ya. Bu neymiş? Ay internet. Ay git ya. Ay düştüler. Şimdi gitmemiz gerekiyor. Nereye? En yüksek yere çıkmalıyız. Heh, o kuleye. Çıkın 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 kuleye. Çık çık çık. Açın. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Çık oradan, çıkacağız. Çıkamadık. Çıkamadık. Çıktık.
Düşeceğim. Akıllı uslu durun. Düştü. Biz de düşmeyelim. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Şimşekler çakıyor. Bomba mı yağıyor? <laughs> Çocuk, çocuk orada ne yapıyor ya? Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Gitti aşağı. Ben mi kazandım? Ben atlasam aşağı aşağı. Öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Kafam zıplıyor. Of. Nasıl öldüm ya? Kafam zıpladı. Keşke asla ölmeseydim. Hmm, ben de gitmek istiyordum ya oraya. Neredesin ya? Oradalar. Ben şunun üstündeydim. Üf ya. Şöyle gidemez miyiz atlayıp ya? Oha. Ben burada dursaydım. Ya geliyor galiba. Hadi oynayalım. Nasıl oynandığını bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl oynanıyor? Abimle bir şey geldi bilmiyorum ya. Hadi başlayın. Hayır. Aa, şunun kafası ne güzel. Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz. Başla, başla, başladık. Nereye çıksak? Ama en yüksek yer oram. Hayır ora. Nasıl çıkabiliyoruz oraya? Heh, oradan. Çıkıyoruz bakalım ne olacak. Şimdi beni düşürmeyin ama. Ne yaptınız ya? Of. Çok kısa sürdü. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın hapşurdum.
Hı, başladık. Şu panda kapalı nasıl yürüyor ya? Çok tatlı ya. Çok tatlısın. Aa, yılan kertenkelesi var. Atış <gasps> Aç, açacağım aşağı derken düştüm. Ay! Benim niye kılıcım yok? Zıpla zıpla zıpla. Uuu, uuu. Düşeceğim. Aa, yeni bir yere gitmişler. Hayır, yok yok. Ne yağıyor? Lav yağıyor. Lav taşları yağıyor. Şu e, ev parçalandı. Bak oradaki sapasağlam duruyor. Birazdan ölebilir o. Arkadaşlar. Aa, ev tamam. Ev bitti. Evde bir şey kalmadı orada arkadaşlar. Ay düşeceğim. Şurası nereye ya? Aa, altı katmış. Başlıyor muyum? Üf. Hmm, bunlarmış. Atları gözüküyor. Ben neredeyim? Ben neredeyim ya? Ben yokum. Heh, başlamışız. Nerede başladık? Gidiyoruz. Neresi? Şuralar mı? Neresi? Neresi? Çıkmamız lazım. Neresi? Üst kat. Üst kata nasıl çıkıyoruz? Buradan. Üst kat çıkalım.
Yo yo ince kullanmıyorum.
Daha üst kat yok.
Olsun nereden gelecek mi?
Buraya duralım.
Recep o pis giyme ya.
Ya of. Beni de çıkarın. Beni de çıkarın. Laf. Nereye gideceğiz? Burada bir şey var. Orada ne var? Ay!
Şey, şey falan çıkamıyor.
Ya bu ne? Ay öldük, o neymiş, keşke gitmeseydik ya. Of. Tek ben vurdum. Aa, bu kadar kolay şeydi. Aa, birisi daha öldü. Sen niye öldün? Arkadaşlar son bir el daha oynayıp bırakıyoruz. Hmm, bir kişi daha geldi. Bizim kıyafetimizde ne var? Pizza dilimi var. Pantolonumuz kısa. Kısa. Hmm. Da da da. Ya, oyun çok güzeldi ama ya bu kadar da şey um, şey oluyor ya arkadaşlar, kasıyor bazen. O zaman çok kötü oluyor. Arkadaşlar bu arada Animasyon King ve Çocuk Bilgin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onlar da çok güzel video çekiyorlar. Ben onlara bayılıyorum yani. yirmi aboneleri var. Bizim de yedi abonemiz var arkadaşlar. Bütün aileye teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. yedi aboneye ulaştığımız için.
Allah Allah.
Önümüze bir şey geldi.
Orada He.
Başlama şey gelecek arkadaşlar.
İki ekmek, iki ekmek ya da iki pide.
Au! Arkadaşlar karantinada ne yapacağımı şaşırdım ya.
Pide üç lira mı?
Arkadaşlar bu arada ben koronavirüs çıktığında YouTube açtım.
Bir pide bir ekmek al.
Aa, geldik. Okula geldik. School yazıyordu zaten. School'dan kaçacaksınız yazıyordu. Okuldan kaçacaksınız yazıyordu zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gitmemiz lazım. Orası da school'da o zaman. School. Okul demek. School.
Adam hemen
Au! Çık ya. Tahtanın üstüne çıkılmıyor. Oraya mı gidelim? Çık. Daha şuraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Şu yeşil yer nerede ne var ya? Oraya bir kere bakacağım. O yeşil değildi arkadaşlar. Hiçbir şey değilmiş. Gidelim. Çık! Çıktı. Buradan da daha hiçbir yere kıpırdamayacağım. Ay. Burada ne var? Şimşek mi? Evin kaçın. Ay deprem mi? Ay! Lan ya ya bu ne? Dışarı çıkmayacağım.
Ay buraya gelmedi tek. Ay. Çık çık çık. Git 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 git. Buraya geldik. Dışarı çıktık arkadaşlar. Şuraya gidelim, şuraya gidelim. Girelim. Giremiyoruz. Boyumuz sığmıyor. Şuraya girelim. Burası gitmiş zaten. Buraya yağacak. Çıkalım bence buradan. Bu elde kazanalım ya. Buraya çıkalım. Ama orada çok kalmışlar. Ne?
Bir gün dedim ya para istemiyor.
Üstüme görmeyecek. Gelmemesi gerekiyor üstüme arkadaşlar. Orada biraz var. Gelmeyecek üstüme. Üstüme gelmeyecek. Orada çok var. Ya gelmesini istemiyorum üstüme. <gasps> Kazandık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz İhsan ailesi.